Evet. Kayseri maçı. Peşinden Beşiktaş maçı. Üst üste puan kayıpları. Kayseri'de <clears throat> umursamazlık. O yaştaki çocuklara karşı üç kere öne geçip oyunu vermek, puan kaybetmek. Beşiktaş maçında umursamazlık, ruhsuzluk, Fenerbahçe ruhunun olmaması. Gördüğünüz üzere Fenerbahçe'nin ruhunu kaybetmiş o Aziz Yıldırım dönemindeki böyle hırçınlık. Aziz Yıldırım'ın o soyunma odasına girdiğindeki oyunculara karşı etkisini sahaya yansıtamaması. Bunu o dönemden bu döneme hissettiğim baş öğelerden bir tanesi şampiyonluğun gelmemesinin baş sebeplerinden bir tanesi de biri de budur. Yapı harici bak, yapı olayı var zaten. Bu sene Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasında, önceki senelerde şampiyon olamamasında büyük etki <clears throat> hakemler, sistem, T F F, M H K bunlara karşı mücadelemiz. Rakibe verilen, veril, veril, verilenler, Fener'e verilmeyenler. Rakibe verilmeyenler, Fener'e verilenler. Yani haksızlık, haksızlık, haksızlık. Bunu örneklendirebiliriz. Yani Adana maçında bedavadan üç puan cebine koyması, Mertens'in kendini atması, ondan sonra Barış'ın küfür etmesi. Bunu defalarca örnek olarak söyledim. Bunlar baş örnek olduğu için bunları hep sürekli örnek veriyorum. Bugün de geldiğimiz olay Başakşehir karşısında bir sıfır öndeyiz. <clears throat> Biraz istek var, biraz istek yok. Tam ortası bir oyun. Hani kaybetsek de olur, kaybetmesek de olur. Ama oyuncu kalitesi gerçekten var. Fenerbahçe'nin kalitesi kötü değil. Bu tartışılmaz. Fenerbahçe'nin bir iki oyuncu harici iyi bir kadrosu var. Bunun Mourinho'nun kullanamaması, Ali Koç'un üzerinde etki edememesi. Ali Koç'un en büyük hatası bu sene takımın üzerinde böyle bir ruh hakimiyeti oluşturamıyor. Hani ateşleyemiyor diyelim tabiri caizse takımı. Bizi buraya kadar getirdi. Yani imza olayına kadar iş ilerledi. Yani on bin imza toplanırsa Ali Koç kendisinin bu <clears throat> örgünün içinde olmayacağını, bu sistemin içerisinde olmayacağını, seçime girmeyeceğini açıkladı. Ama bilmiyorum, belki de öyle demesine rağmen girebilir. Ben artık imzanın on bin imzanın atıldıktan sonra yani kongrenin gerçekleşmesini, bu seçimin gerçekleşmesini, yeni kabuk değişikliği, yeni kan değişimi, yani Fenerbahçe'nin bu Fenerbahçe ruhu olduğu dönem ki bu maratonun bağırmama bir kısım, bir bölüm var. Bağırmayan kısım. Görüyorsunuz. Bazen maça gelmiyor. Büyük maçlarda da olsun. Orası bir boş kalıyor. Oranın dolması, o ruhun geri gelmesi, Fenerbahçe'nin silkelenmesi, yani bu sisteme karşı mücadele etmesi için bu ruh gerekli. Bu yapıya karşı, bu sisteme karşı bunu yenmemiz için bu ruh gerekli. Bu hafta da onu gördük. Yani yorgunluk bitmiş, bitmiş, yani bitkinlik diyelim.
Bitmişlik, bitkinlik, isteksizlik, ne dersiniz artık adlandırın. Bu olay gerçekleşti. Ha, tamamen kızmıyorum. Niye? İnsan şunu da diyebilir. Rakip hiç puan kaybetmiyor. Kaybettirilmiyor. Kaybettirilmiyor. Sen zorlanarak kazanıyorsun. Arkanda kimsen yok. Bunu görünce ister istemez oyuncular da tabii ki bıkar, istemez. Mahallede de maç yaptığımızda karşı taraf sürekli ağlıyorsa, kullanıyorsa bir şekilde kendisini hani bastırarak, seni bastırarak bir şekilde okul takımında da, başka şeyler, olaylarda da voleybol olsun, basketbol olsun rakibin kullandığını hissettiğinde oynamak istemez, istemezsin. Bu da böyle bir şey. Hani böyle bir şey gerçekleşti. Sonra sezon sonuna doğru. İnşallah yani bu sene artık şampiyonluk mucizelere kaldı. Ben şampiyon olacağımızı düşünüyordum. Hani bu savaşı verdiğimizi, sonuna kadar götürebileceğimize inanıyordum. Ama maalesef sonunda belimiz kırıldı. Hem bu ruhsuzluktan hem de bu yapının bu şekilde devam etmesinden inşallah artık bu sene bir şekilde atlatıp kabuk değiştirip öbür seneye, yine öbür seneye demek istemiyorum ama en azından kendimizi düzeltmemiz lazım. Diğer branşlarda iyi olduğumuz gibi bu branşta da iyi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Selametle kalın. Bak, abone olmayı unutmayın. Aboneyi yukarı çekmemiz lazım. Benim de morallenmem lazım. Aynı Fenerbahçe gibi. Morallendikçe size karşı koşacağım. Daha iyi olacağımı düşünüyorum. Selametle kalın.